Tonguç Akademi'den herkese merhabalar. Bugün temel haklarımız, bayrağımız ve İstiklal Marşı konularını öğreneceğiz. Ben sizlere bu konuyu çok kısa bir sürede anlatacağım. Sizler de çok kısa bir sürede öğreneceksiniz. Çünkü bugünkü konumuz gerçekten çok kolay ve çok güzel bir konu. Hadi bakalım çalışmamıza başlayalım. Çalışmamıza başlamadan önce her zaman olduğu gibi programımızı sizlere tanıtalım. Bugün yirmi beş Nisan Pazartesi günü ve temel haklarımız, bayrağımız ve İstiklal Marşı konusuyla karşınızdayız. Dersimizin sonunda programımıza döneceğiz ve sizlere buradan ödevlerinizi vereceğiz. Hemen şöyle programımızı güzel bir şekilde kenara alalım. Evet, bugün hangi konuları öğreneceğiz? Bugün başlığımızdan da anlayacağınız üzere temel haklarımız, temel haklarımız nelerdir? Özgürlüklerimiz nelerdir? Hangi haklara sahibiz? İşte bu soruların hepsinin cevabını bugünkü dersimizde bulacaksınız ve aynı zamanda bayrağımız ve İstiklal Marşı konularını da hemen şöyle bayrağımızı güzel bir şekilde şuraya bırakalım ve egemenlik, bağımsızlık sembollerimizden olan bayrağımızı, İstiklal Marşımızı, başkentimizi bugünkü dersimizde güzel bir şekilde öğreneceksiniz sevgili arkadaşlar. O halde çalışmamıza başlayalım. Şimdi temel haklarımızı öğrenelim. Bir insanın doğuştan sahip olduğu ve insanca yaşayabilmesi için gerekli olan haklara temel hak denir. O halde doğuştan, yani doğduğumuz andan itibaren, hatta anne karnında bile diyebiliriz, e, sahip olduğumuz ve bizim insanca yaşayabilmemiz için olan gerekli tüm haklara temel hak denir. Ve temel hak ve özgürlükler evrenseldir. Bunu asla unutmayalım arkadaşlar. Bakın şöyle evrenseldir diye de buraya yazalım. Temel hak ve özgürlükler evrenseldir. Yani herkesin yaşama, sağlık imkanlarından faydalanma ve benzeri hakları vardır. Peki temel haklar devlet tarafından anayasa ile koruma altına alınmıştır. Evet, bizim e, Türkiye Cumhuriyeti Anayasamızda işte yaşama hakkımız, sağlık hakkımız, eğitim öğrenim hakkımız tek tek yazmaktadır. Ve bu hakların nasıl kullanılacağı, bu haklarla ilgili tüm detaylar anayasamızda bulunmaktadır sevgili arkadaşlar. Şimdi gelin bazı temel haklarımıza bakalım. Bunlardan birincisi yaşama hakkı. Yaşama hakkı bizim en temel hakkımız ve anayasamızın on yedinci maddesi herkes yaşama, maddi ve manevi varlığını koruma ve geliştirme hakkına sahiptir der. İkinci temel hakkımız eğitim ve öğrenim hakkı. Eğitim ve öğrenim hakkı da çok önemlidir. Bizim anayasamızda kimse eğitim ve öğrenim hakkından yoksun bırakılamaz der ve işte eğitim nedir arkadaşlar? Belli bir süre zorunludur. İlkokul, ortaokul, lise hep zorunlu değil mi? Gidip okumak zorundayız ve devlet bu sayede vatandaşlarını eğitir ve vatandaşlarının bilinçli, eğitimli bireyler olmasını sağlar ve aynı zamanda eğitim ve öğrenim bizim birer hakkımızdır.
Peki geldik özel hayatın gizliliği hakkına. Herkes özel hayatına ve aile hayatına saygı gösterilmesini isteme hakkına sahiptir. Öyle işte evimizde oturuyoruz, birisi dışarıdan gelip bizim fotoğrafımızı çekemez veya aile arasında dışarıda bir yerde oturuyoruz. Kimse gizlice gelip veya açık olarak biz istemediğimiz sürece bizim fotoğrafımızı çekemez. Bu özel hayatın gizliliğine aykırıdır sevgili arkadaşlar. Eğer sizin fotoğrafınız çekilir ve sizden izinsiz yayınlanırsa devlet tarafından sizlere tanınan haklar var ve e, bu hakları kullanarak o yayınlayan kişilere dava açabilirsiniz. Hukuki süreci başlatıp hakkınızı sonuna kadar arayabilirsiniz arkadaşlar. Ve geliyoruz sağlık hakkına. Sağlık hakkı gerçekten çok ama çok önemli bir hak. Anayasamız herkes sağlıklı ve dengeli bir çevrede yaşama hakkına sahiptir der. Ve ülkemizde sağlık hakkının kullanılması için vatandaşların sağlık hizmetlerinden çok daha iyi bir şekilde yararlanabilmesi için devletimiz ne yapıyor? Hastaneler açıyor, o hastanelerde doktorlar görevlendiriyor ve bizler rahatsızlandığımız zaman o hastaneye gidip o doktorlardan, o hemşireler, o hemşirelerden sağlık hizmeti alıyoruz. Bir diğer hakkımız konut dokunulmazlığı hakkı. Sevgili arkadaşlar, kimsenin konutuna dokunulamaz. Ancak e, konut dokunulmazlığı hakkının e, belli istisnaları vardır. Yani kamu düzenini sağlamak, suç işlenmesini engellemek, işte genel sağlık ve ahlakın korunması için, genel sağlık ve ahlakın korunması için konut dokunulmazlığı hakkı kısıtlanabilir. Yani özel bir suç durumu veya anayasada yazılı e, durumların ihlali olmadığı sürece konutumuza kimse dokunamaz arkadaşlar. Ve geliyoruz seçme ve seçilme hakkına. Seçme ve seçilme hakkı bizim için vazgeçilmez bir haktır. Bu hak milli egemenliğin, milli egemenliğin olmazsa olmazıdır sevgili arkadaşlar. Milli egemenlik nedir hocam dediğinizi duyar gibiyim. Birazdan milli egemenlik ve hemen şöyle bakalım milli bağımsızlık kavramlarını çok güzel bir şekilde sizlere aktaracağım. Şimdi seçme ve seçilme hakkı. on sekiz yaşını doldurmuş, on sekiz yaşına gelmiş her Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı seçme ve seçilme hakkını kullanabilir. O halde temel haklarımızı artık biliyoruz. Yaşam hakkımız var, eğitim öğrenim görme hakkımız var. Özel hayatın gizliliği, seçme ve seçilme, konut dokunulmazlığı, sağlık hakkı bizim temel haklarımız arasında sevgili arkadaşlar. Ve bu arada bunlar sınavlarda karşınıza gelebilir. O halde ne yapacağız? Bu hakları güzel bir şekilde aklımızda tutacağız. Ve geldik katılım hakkına. Şimdi temel hak ve özgürlükler evrenseldir. Bunu biliyoruz. Zaten az önce söyledim. Çünkü tüm insanlığı ilgilendirir. Tüm insanlar bu haklardan yararlanır. Sağlık hakkından, yaşam hakkından ve benzeri diğer haklardan.
Katılım hakkı çok önemli bir haktır sevgili arkadaşlar. Peki nedir katılım hakkı? İnsanların yaşamlarını etkileyen toplumsal, siyasal ve ekonomik gelişmelere dair söz sahibi olmaları açısından kullanılan temel haklara katılım hakkı denir. Bakın bir kez daha söylüyorum. İnsanların yaşamlarını etkileyen toplumsal, hem toplumla ilgili hem e, siyasal hem de ekonomik gelişmelere dair söz sahibi olmaları açısından kullanılan temel haklara katılım hakkı denir. Katılım hakkı sayesinde bizler toplumun yönetim süreçlerine katılırız ve doğrudan e, ne yaparız sevgili arkadaşlar? Bu süreçlerde etkili oluruz. Örneğin vatandaşların ülke yönetimine katılma hakkı vardır. Seçimler yapıldığı zaman insanlar ne yaparlar? Giderler vatandaşlık görevi gereği oy kullanırlar ve kendisini yönetecek olan kişiyi doğrudan oy kullanarak seçmiş olurlar. İşte bu katılım hakkına bir örnektir arkadaşlar. Veya e, toplumla ilgili bir meselede görüş beyan, beyan edip kamuoyu oluşturmak yine katılım hakkıyla doğrudan alakalıdır. Herhangi bir siyasi partiye üye olup o siyasi parti, parti çatısı altında faaliyet göstermek, herhangi bir sivil toplum kuruluşuna üye olup bu sivil toplum kuruluşu e, altında faaliyet göstermek, bunların hepsi yönetime katılmayla doğrudan alakalıdır sevgili arkadaşlar. Ama siz katılım hakkı denince e, seçme ve seçilme e, hakkınızın olduğunu bilin. Katılım hakkı denilince aklınıza direkt sizi yönetecek olan kişileri sizin oy vererek seçmeniz aklınıza gelsin sevgili arkadaşlar. Böylece ne yapıyoruz? Yönetime katılıyoruz. Ülkenin yönetiminde söz sahibi olmuş oluyoruz. Ve geldik özgürlük kavramına. Temel haklarımızı öğrenelim konusunda temel haklarımız var. Bir de özgürlüklerimiz var. İnsanın her türlü dış etkiden bağımsız olarak kendi istediğine göre ve düşüncesine göre karar vermesine özgürlük denir. O halde ben her türlü dış etkiden, yani hiç kimseden etkilenmeden istediğim gibi karar alıp, istediğim gibi düşünüp, istediğim gibi bunu uygulayabiliyorsam ben özgürüm demektir ve buna özgürlük denir. Ama burada başkasına rahatsızlık vermemek, başkasının özgürlüğünü engellememek çok önemli. Aynı zamanda kanunlara aykırı hareket ve davranışlar yapmamak da yine çok önemli. Peki devlet tarafından güvence altına alınan özgürlüklerimiz nelerdir? Bu özgürlüklerden bazılarını şimdi sizlere anlatacağım. Birincisi haberleşme özgürlüğü. Herkes haberleşme özgürlüğüne, hürriyetine sahiptir. Hürriyet, özgürlük aynı anlamda. Haberleşme özgürlüğü sayesinde dünyanın herhangi bir yerinde olan bir olayı ne yapıyoruz? Aynı anda veya çok kısa bir süre içerisinde öğrenebiliyoruz. Geçiyoruz din ve vicdan özgürlüğüne. Din ve vicdan özgürlüğü bizim için vazgeçilmez, çok önemli bir özgürlüktür. Ve din ve vicdan özgürlüğü anayasamız tarafından güvence altına alınmıştır. Herkes Vicdan, dini inanç ve kanaat özgürlüğüne sahiptir. Herkes istediği dine, istediği düşünceye inanabilir ve dini ayinlere, törenlere katılmaya, dini inanç ve kanaatlerini açıklamaya hiç kimse zorlanamaz ve aynı zamanda e, dini inancından, e, işte ibadetinden dolayı da kınanamaz, suçlanamaz. Bu da anayasamız tarafından güvence altına alınmıştır. Düşünce ve kanaat özgürlüğü. Sevgili arkadaşlar, herkes düşünce ve kanaatlerini, görüşlerini açıklamakta özgürdür ve her ne sebeple olursa olsun düşünce ve kanaatlerini açıklamaya insanlar zorlanamazlar. Yani insan kendisi isterse bunu açıklar. Her ne sebeple olursa olsun kimse düşüncesini açıklamaya zorlanamaz ve düşünceleri sebebiyle de kınanamaz, suçlanamaz sevgili arkadaşlar. Tabii e, anayasal bir güvence altındadır düşünce ve kanaat özgürlüğü. Aynı zamanda düşünce ve kanaatlerini açıklarken insanlar başkalarına hakaret etmemeli ve kanunlara aykırı e, da olmamalıdır. Yerleşme ve seyahat özgürlüğümüz önemli bir e, özgürlüğümüzdür sevgili arkadaşlar. Anayasa tarafından güvence altına alınmıştır. Herkes yerleşme ve seyahat özgürlüğüne sahiptir. Ama belli durumlarda kısıtlanabilir. Örneğin kamu mallarını korumak, sağlıklı düzenli, düzenli kentleşmeyi gerçekleştirmek, salgın hastalık bölgelerine girmek veya çıkmak, bunun yasaklanması gibi yerleşme ve seyahat özgürlüğü kısıtlanabilir. Örneğin e, geçtiğimiz dönemlerde ne olmuştu sevgili arkadaşlar? Covid on dokuz salgınından dolayı seyahat ve belli bir bölgeye yerleşme kısıtlaması getirilmişti. Özellikle seyahat kısıtlamasını buna örnek olarak verebiliriz. Ne olmuştu? İşte şu kadar ile bir ay süreyle giriş ve çıkışlar yasaklandı. Neden yasaklanmıştı? Çünkü insanlar oraya gidip e, hastalığı yaymasınlar veya oradan çıkarak başka yerlere hastalığı taşımasınlar diye. Böylece özgürlüklerimiz de bitmiş oldu. Sevgili arkadaşlar bakın sınavlarda ben şimdiden söylüyorum sizlere, burayı kesinlikle not alın ve kesinlikle temel haklarımız sınavlarda karşınıza gelecek. Temel haklarımız nelerdir? Burayı kesinlikle iyi bir şekilde bilin. Yine özgürlük kavramının tanımını çok iyi bir şekilde bilin ve aynı zamanda özgürlüklerimiz nelerdir? Bunları da bilmenizi istiyorum. Çünkü sınavlarda bunlar karşımıza gelecek. Ve geldik düşünce özgürlüğüne. Kişinin inançlarını ve düşündüklerini hiçbir baskıya uğramadan özgürce açıklayıp yayabilmesine biz düşünce özgürlüğü diyoruz. Milli güvenlik, kamu düzeni gibi durumlarda bu hakkımızın sınırlanabileceği anayasamıza belirtilmiştir. Düşünce özgürlüğü bizim anayasal çok önemli bir kazanımımızdır. Kişi istediği gibi düşüncelerini hiçbir baskı altında kalmadan açıklayabiliyor ve anayasamız tarafından bu güvence altına alınmıştır. Bunu da güzel bir şekilde öğrenmiş olduk. Ve şimdi konumuzla ilgili çok güzel bir soru çözeceğiz. Lütfen sizler de sorunun doğru cevabını videonun altındaki yorum kısmına yazmayı asla ve asla unutmayın. Verilen cümleler ile temel hak ve özgürlüklerimiz eşleştirildiğinde hangisi dışarıda kalır diyor sorumuz. Temel hak ve özgürlükler burada verilmiş. Eğitim hakkı, sağlık hakkı, düşünce ve kanaat özgürlüğü, din ve vicdan özgürlüğü. Şimdi eşleştirmemizi yapacağız.
Her ne sebep ve amaçla olursa olsun kimse fikirlerini açıklamaya zorlanamaz. Bu nedir arkadaşlar? Düşünce ve kanaat özgürlüğüyle doğrudan alakalıdır. Bu nedenle ne yapacağız? B seçeneğini eleyeceğiz. Kimse eğitim ve öğrenim hakkından yoksun bırakılamaz. Bu açık bir şekilde eğitim hakkıyla doğrudan alakalıdır. Hemen eğitim hakkında çıkarttık. Herkes sağlıklı ve dengeli bir çevrede yaşam hakkına sahiptir. Bakın, sağlıklı ve dengeli bir çevrede yaşam hakkına sahiptir. Bu da sağlık hakkıyla doğrudan alakalıdır sevgili arkadaşlar. Hemen bunu da çıkartalım ve cevabımız din ve vicdan özgürlüğü. Burada din ve vicdan özgürlüğü ile ilgili hiçbir bilgi e, yer almıyor. E, bu e, özgürlüğümüzden bahsetmemiş. Bu nedenle cevabımız D seçeneği. Hadi bakalım. Sıradaki konumuz bayrağımız ve İstiklal Marşı. Şimdi bu konuda bir kere milli egemenlik ve milli bağımsızlık kavramlarını çok iyi bir şekilde bilmeniz gerekiyor. Adınız gibi bilin. Çünkü bu kavramı şimdi gördünüz. altı sosyalde, yedi sosyalde yine göreceksiniz. sekizinci sınıf inkılap tarihinde ve liseye geçtiğinizde eğitim hayatınızın neredeyse tamamında bu iki kavram karşınıza gelecek arkadaşlar. Milli egemenliği gördüğünüzde egemenliğin doğrudan millete ait olması aklınıza gelsin. Seçimler aklınıza gelsin. Halkın kendisini yönetecek olan kişiye oy vererek veya herhangi bir siyasi partiye oy vererek seçimlerde işte tercihini yapması aklınıza gelsin. Seçimler, işte e, oy verme işlemi, egemenliğin kayıtsız şartsız millete ait olması doğrudan milli egemenlikle alakalıdır. O halde halkın kendi e, içerisinden temsilciler e, seçerek meclise göndermesi, halkın seçimlere giderek oy kullanması, e, egemenliğin kayıtsız şartsız millete ait olması doğrudan milli egemenlikle alakalıdır. Peki milli bağımsızlık nedir? Milli bağımsızlık bir milletin ve bir milletin bağımsız ve hür bir şekilde yaşamasına, başka bir devlete bağımlı olmadan özgürce karar ver, verebilmesine biz milli bağımsızlık diyoruz. Şimdi ülke içte ve dışta bağımsızsa, ülke içerisinde e, herhangi bir e, karar alınırken bu kararı e, ülkemiz hiçbir dış etkiye bağlı kalmadan alabiliyorsa, örneğin ülkemiz içerisinde bir kanun çıkartıyoruz ve bunu biz istediğimiz için çıkartıyorsak orada milli bağımsızlık vardır. O ülke milli bağımsızlığına sahiptir diyebiliriz. Veya hür bir şekilde, bağımsız bir şekilde o ülkenin e, insanları yaşayabiliyorsa, başka bir devletin etkisi altında değilse yine orada bir milli bağımsızlık vardır demektir sevgili arkadaşlar. Ama benim ülkemi nasıl yöneteceğim, benim ülkemle ilgili e, alınan kararların nasıl olması gerektiğini başka bir devlet veriyorsa orada milli bağımsızlık yoktur arkadaşlar. Ve bu durum bağımsız devlet anlayışına da aykırıdır. O halde milli egemenlik deyince halkın kendi kendisini yönetmesi, işte seçimlere girmesi, oy kullanması. Milli bağımsızlık denilince de aklımıza ülkenin başka bir ülkenin etkisi altında kalmadan istediği gibi kendisini yönetmesi ve kararlarını istediği gibi alabilmesi aklımıza gelecek.
Ve geldik egemenlik ve bağımsızlık sembollerimizden bazılarına. Şimdi bayrağımız bizim egemenlik ve bağımsızlık sembollerimiz arasındadır sevgili arkadaşlar. bin dokuz yüz seksen üç yılında çıkartılan Türk Bayrağı Kanunu ile bayrağımızın boyutları, şekli, nerede ve nasıl kullanacağı belirtilmiştir. Ve bayrağımız bizim için nedir? Kutsaldır ve egemenlik, bağımsızlık sembollerimiz arasındadır. Yani bizim bayrağımız var. Biz bağımsız bir ülkeyiz. Biz egemen bir ülkeyiz ve bayrak sevgimiz sanatın birçok alanına da konu olmuştur sevgili arkadaşlar. Bakın Arif Nihat Asya bayrak şiirini yazmış. Daha pek çok eser bayrakla ilgili yazılmıştır. Ve geldik milli marşımıza. Egemenlik ve bağımsızlık sembollerimizden biri de milli marşımızdır. Bakın Mart bin dokuz yüz yirmi bir tarihinde İstiklal Marşı milli marşımız olarak kabul edilmiştir ve Mehmet Akif Ersoy milli marşımızın yazarıdır sevgili arkadaşlar. Osman Zeki Üngör ise milli marşımızın bestecisi olarak bilmemiz gereken yine bir diğer önemli isimdir. Bakın milli marşımız Korkma diye başlıyor ve Türk ordusuna ithafen kim tarafından yazılmıştır? Mehmet Akif Ersoy tarafından yazılmıştır. Egemenlik ve bağımsızlık sembollerimizden olan başkentimizde bilmemiz gerekiyor. on üç Ekim bin dokuz yüz yirmi üçte Ankara başkentimiz olmuştur. Egemenlik ve bağımsızlık sembollerimiz arasındadır. Yine sevgili arkadaşlar bizim paramız bağımsızlık sembollerimiz arasındadır. Bunu da bilmemiz gerekiyor. Hadi bakalım son bir e, sorumuz var. Bu sorumuzun ardından çalışmamızı tamamlayacağız. Metinde boş bırakılan yere aşağıdaki kavramlardan hangisi yazılmalıdır? Bir milletin hür yaşamasına başka bir devlete bağımlı olmadan özgürce karar verebilmesine ne denir? Tabii ki de milli bağımsızlık denir. Milli sınırlarla, milli eğitimle alakalı bir durum burada yok. Ve milli egemenlik neydi? Halkın kendi kendisini yönetmesi, egemenliğin kayıtsız şartsız millete ait olması, halkın kendisini yönetecek olan kişileri seçimlerde oy vererek seçmesiydi. Ama bir ülkenin, bir milletin hür ve bağımsız yaşaması, başka bir devlete bağımlı olmadan yaşaması ise milli bağımsızlık kavramıyla doğrudan açıklanabilen kavramdı. Bu nedenle cevabımız A seçeneği. Son olarak ödevlerinizi vereceğiz ve çalışmamızı tamamlamış olacağız. Sıfırdan beşe sözel kitabımızda sayfa yüz yirmi altı ile yüz yirmi dokuz arası sizin ödeviniz arkadaşlar. Hemen şöyle yüz yirmi altı ile yüz yirmi dokuzu açalım ve bakın işte bu sayfalar sizin ödeviniz. E, taktikli sözel kitabımızda e, on yedinci test ve Dinamo Sosyal kitabımızda elli birinci test ile elli ikinci test sizin ödeviniz arkadaşlar. Bu konuyu çok güzel bir şekilde anlayıp öğrendiğiniz bilgileri pekiştirmeniz için elli bir ve elli ikinci testi çok güzel bir şekilde çözmeniz gerekiyor. Ve Zoru Bankası'nda ise on yedinci test sizlerin ödevinizdi. Hadi bakalım, böylece çalışmamızın sonuna gelmiş olduk. Umarım sizler için faydalı, etkili ve güzel bir çalışma olmuştur. Sizleri çok ama çok seviyoruz. Like atmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Son sorumuz ödüllü soru. Ödüllü sorunun cevabını da yorumlara bekliyorum.